Eğer kişi beslenmesine dikkat ederek devam ediyorsa pilatesine, sıkılaşma, incelme, bunların hepsini gördük. Yani çok performanslı bir antrenman istemiyorsa kişi pilatesle bunu elde edebilir. İster mat, ister reformer'da bunu elde edebilir. Yani çok öldürücü acılar olmasa da sanki bir ağırlık kaldırmamız gerekiyor. Yani vücudumuzun bence buna ihtiyacı var. Bizim mesleğimizin aslında bu kötü yanı var. Mesela herhangi bir sertifika programına dahil olup birinci seviye eğitim aldıktan sonra ben artık pilates hocasıyım, herkes diyebilir. Bana sorarsanız pilates Allah'ın her günü yapılabilir. Ama tabii bu bütçeye bağlı bir şey aslında birazcık. 3 çok okey. Ama 2'de neden olmasın? Kişinin ne istediğine bağlı. Kilo vermek istiyorsa en az 5 mutlaka derse çağırıyorum öğrenci. Ben öğrenciden verim almak isterim çünkü.
Hı hı.
Ondan ben verim alabiliyorsam devam ederim. O da benden verim alabiliyorsa bana devam eder. Yoksa yelpaze geniş.
Yelda Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim, siz?
Çok teşekkürler, sağ olun. Sizi gördük, böyle enerji dolduk vallahi hepimiz stüdyoda.
Teşekkür ederim. <laughs>
Şimdi konumuz pilates olacak ağırlıklı olarak.
Tamam, tamam.
Çünkü gerçekten çok fazla kişinin yapmak istediği, yaptığı, sakatlandığı, devam edenlerin çok iyi sonuçlar aldığı bir başlayıp bıraktığı.
Hı hı. Başlayıp bıraktı.
Bunları konuşacağız ama öncelikle şunu sorayım. Herkes zayıflama odaklı düşünür ya.
Evet.
Pilates gerçekten zayıflatır mı yoksa sadece vücudu şekillendirir mi?
Ya bu tamamen kişiye özel bir şey aslında. Eğer kişi beslenmesine dikkat ederek devam ediyorsa pilatesine, sıkılaşma, incelme, bunların hepsini gördük. Yani 18 yıllık bir eğitim hayatım <laughs> var. Gördüm gözlerimle. Fakat kişi beslenmesine dikkat etmiyorsa da hiçbir şey görmeden ama omurgasını biraz daha rahatlatarak, daha hayata güzel devam ederek kullanabilir. Zaten sistem olarak pilates de bunun üzerine kurulmuş. Daha çok omurga üzerine bir sistemi var aslında.
Peki sizce neden pilates yapmalıyız?
Çünkü genel olarak halkımızın da, ya ben çok toplu taşıma kullanıyorum ve gözlemlediğim tek şey bunlar. Hani hep kapalı, kapalı, kapalı veya masa başında insanlar hep böyle boyun önde, omuzlar önde kapalı. Yani bence sırtımızı açmak için olabilir. Yani çok performanslı bir antrenman istemiyorsa kişi pilatesle bunu elde edebilir. İster mat, ister reformer'da bunu elde edebilir bence.
Peki kas yapmak için pilates yapılır mı?
Kas şöyle ifade edebilirim onu. Pilates daha çok uzun Kaslara hitap ediyor. Yani daha şişme odaklı bir sistemi yok. Daha çok rahatlama, uzayarak gidiyor sistem olarak. Ama tabii fonksiyonel olarak reformer kullanılmıyor mu? Kullanılıyor. İşte kilo vermek isteyenler kardiyo pilates yapamıyor mu? Yapıyor. HIIT pilates de var. Yani bu tamamen isteğe bağlı bir şey aslında.
Kişinin kendi talebine bağlı.
Ama bana sorarsanız bir kadın yapmalı mı pilates? Evet. Ağırlık kaldırmalı mı? Evet.
Neden?
İkisini de yapmalı. Yani çünkü tamam omurgayı rahatlattık, kasları uzattık, okey, ama güçlendirme kısmında ağırlık olmazsa maalesef olmuyor.
Gelişim yok.
Evet.
Evet. No pain, no gain diye de çok meşhur.
Yani çok o kadar acımasız bakmıyorum ben. Yani çok öldürücü acılar olmasa da sanki bir ağırlık kaldırmamız gerekiyor. Yani vücudumuzun bence buna ihtiyacı var genel olarak.
Tabii bunu da sanırım gerçekten doğru kişilerle çalışmak lazım. Çünkü çok fazla sakatlık hikayesi dinliyoruz.
Maalesef. Çünkü bizim mesleğimizin aslında bu kötü yanı var. Mesela herhangi bir sertifika programına dahil olup birinci seviye eğitim aldıktan sonra ben artık pilates hocasıyım, herkes diyebilir. Ben de buna bu arada katılıyorum. Hani hayır asla yapmamalı demiyorum. İki kolun iki bacağın var mı? Tamam. Beynin çalışıyor mu? Tamam. Spor seviyor musun? Evet. O zaman kendini geliştirmeye açıksan yapabilirsin bu işi ama insanları sakatlamadan. Yani sevdirerek belki.
Evet.
Yani benim derslerim çok eğlenceli <laughs> geçiyor. Çünkü her şey böyle çok kuralcı gitmeyi sevmiyorum. Varyasyonu çok seviyorum. Kullanıyorum derslerimde.
Bir de sanırım siz çok fazla sohbet ediyorsunuzdur. Ders
Derste hiç sohbete hoşlanmam. Ders esnasında hoşlanmıyorum. Dersten sonra kafemiz var. Oturuyoruz, sohbet, muhabbet, okey. Derste telefon kapattırırım. Ondan da hoşlanmıyorum. Çünkü bizde odaklanma çok önemli kontrol için. Pilates'in geliş yeri de zaten kontrolojiden. Aslında ilk adı bu. Ama Joseph Pilates bunu dünyaya sunduğu için Pilates olarak biliniyor daha çok. O yüzden kontrol çok önemli. Telefon çaldı mı kişinin aklı kim arıyor acaba ya gidiyor. Aynı şey benim için de geçerli. Ben derste öğrencime bakmakla, onu kontrol etmekle aslında yükümlüyüm. O yüzden gözümü ondan ayırmam genelde.
Evet, genelde çünkü böyle duyumlar alıyoruz. Ve aynı zamanda biz hem pilates yaptırıyoruz hem psikolog gibi terapi <laughs> yapıyoruz derslerde diye.
Yani o tabii ki hocanın tercihine bağlı bir şey. Ben onda dışarıda yaparım. Çok güzel kendim terapi uygularım <laughs> başkasına ama.
Ama derste hoşlanmıyorum sohbetten.
Evet. Peki ne kadar pilates yapmak lazım? Haftada kaç gündür standardı?
Yani bana sorarsanız pilates Allah'ın her günü yapılabilir. Ama tabii bu bütçeye bağlı bir şey aslında birazcık. 3 çok okey. Ama 2'de neden olmasın? Kişinin ne istediğine bağlı. Kilo vermek istiyorsa en az 5 mutlaka derse çağırıyorum öğrenci.
Bir de pilatesin altında da başka pilatesler de var. Mesela bar pilates var sanırım, matpilates var, reformerpilates var bunlar.
Evet. Reformer var, mat var, HIIT pilates yapılabilir. Bazen karışık kafalı <laughs> hani değişik şeylerle mesela dumbbell da görebiliyoruz <laughs> üzerinde. Fakat pilates kendi içerisinde zaten bir direnç yayları var. Oldukça zorlayıcı reformer zaten. Yani onu iyi kullanabiliyor olmak lazım.
Hı hı.
Bu da eğitimden geçiyor.
Peki. Şimdi burada tabii o eğitimden sonra bu tercihleri sanırım öğrencilere siz söylüyorsunuz değil mi?
Yani ben şöyle 10 ders veririm. Öğrenci beni dener, ben onu denerim. Tamam, okeyiz. Ben öğrenciden verim almak isterim çünkü.
Hı hı.
Ondan ben verim alabiliyorsam devam ederim. O da benden verim alabiliyorsa bana devam eder. Yoksa yelpaze geniş.
Evet. Peki kimler yapabilir, kimler yapmayabilir?
Pilatesi güzel yapan tarafı o. Her kesime açık. Yani 7'den 70'e açık. Herkes yapabilir.
Yani burada bir bel fıtığı problemi olan, tansiyon problemi.
Özellikle yapmalı. Özellikle yapmalı.
Ama tabii onu da tek başına değil.
Mümkünse evet, yani bütçesi el veriyorsa mümkünse PT, yani birebir almalı diye düşünüyorum ben.
Evet, çünkü
Bir grup dersinde değil.
gizlememeleri de lazım değil mi sizden? Bunları açık açık söylemeleri lazım çalıştığınız kişinin.
Tabii ki. Daha gelir gelmez ben postür analiziyle başlarım öğrenciye. Bir bakarım şöyle bir neye ihtiyacı var.
Hı hı.
Söylerim de. Yani bundan çok panik olan insanlar da tabii ki var. Yani ya acaba skolyozun mu var? Bir beyin cerrahına gidip bir baktırsan mı deyip de böyle panik yaşayan insan da gördüm. Ama hemen önlem almak isteyen insan da gördüm.
Evet. Mutlaka size şunu da soruyorlardır. Bu duruş bozukluğum ne zaman düzelir hocam diye.
Evet. Yaparsan <laughs> düzelir cevabını alıyor. Ve kişi zaten bunu kendinde gözlemliyor. Hani bir şey vaat etmiyorum. Keşke sihirli değneğim olsa herkes böyle tık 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 dokunsam tamam. Ama yok. O yüzden bir emek istiyor.
Peki. Şimdi profesyonel sporcular da pilatesle uğraşabiliyorlar.
Evet, evet.
Başka spor dallarını. Onlar neden pilates yapmak istiyorlar?
Yani çünkü çok yoğun bir antrenman sistemleri var bence. Yani bize, benim çalıştığım salona da geliyorlar, görüyorum. Gerçekten çok sert çalışıyorlar. Dolayısıyla pilates onların biraz daha kaslarını uzatıyor. Biraz daha vücuden, bedenen ve ruhen aslında rahat hissediyor kendini. Bence o yüzden yapıyordurlar.
Peki bir de pilates boy uzatır derler. Uzatır mı?
Keşke.
Ama duruş bozukluğunu düzelttiğimiz zaman.
Evet, bu da boyu uzun gösterir zaten. Şimdi benim boyum 1.78. Ailenin en uzun görünen insanıyım. Hatta Instagram'da da bana ya bu kadar insanın boyu uzun <laughs> Photoshop yaptığımı düşünenler. Çünkü herkes böyle ya, otomatik olarak vücut aşağıya basıyor. Şimdi benim omurgamı şöyle düşünün. Ben bunların aralarını daha açık kullanabiliyorum pilates yaptığım için. Dolayısıyla daha gövde olarak uzun görünüyorum aslında. Mantığı bu. Yani uzun görünürsünüz evet ama yani kası uzatıyor okey ama insanı uzatmıyor. <laughs> Ben daha hiç görmedim.
Peki şunu da sormak istiyorum. Online pilates yapıyor musunuz?
Yapıyorum. Almanya'ya, Londra'ya online ders veriyorum. Fakat şöyle bir şartım var. Öğrencinin benden en az <laughs> bir 6 ay kadar ders almış olmasını isterim. Çünkü hem öğrenciyi biliyor olmam lazım neresinde ne var. Ona göre onu sözlü yönlendirebiliyor olmam lazım. O da beni anlıyor olması lazım. Çünkü insanlar vücudunu çok iyi kullanamayabiliyor bazen veya aklıyla çok vücudunu kombin <laughs> edemiyor. Yani bunlara ben daha önce rastladım. Yani parmak ucumuzu koyalım dediğimde el parmak ucunu koyduğunu gördüğüm için isterim ki öğrenciyi önceden bir tanıyayım, bileyim. Öyle ezbere sevmiyorum.
Biraz vakit geçirmesi lazım.
Evet.
Peki. Çünkü orada sanırım ayağının duruşu, yan duruşu, dik duruşu bunlar bile çok önemli diye düşünüyorum.
Tabii mesela fleksiyon dediğimde öğrencinin fleksiyonda ayak parmak ucunu ne yapması gerektiğini biliyor olması lazım.
Ne demek fleksiyon? Düz durması lazım ayak.
Hayır. Kendine doğru çık. Yani bir daire içerisinde mesela ayak fleksiyonundan bahsediyorum. Yani o fleksiyonu öğrencinin biliyor veya point dediğimde karşıya uzanması gerektiğini biliyor olması gerekir diye düşünüyorum.
Peki pilates, çok fazla pilates stüdyosu var.
Var.
Çok fazla pilates hocası var.
Çok var.
Demek ki çok fazla da ihtiyaç var.
Hı hı.
Aslında ben hep böyle bakarım.
Yani ihtiyaç var evet ama bence doğru yapılmaya daha çok ihtiyaç var.
Peki bunu nasıl ayırt edecekler?
Bütün hoca şöyle ayıracağız onu. Bence hocaların tek eksiği, benim kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum, kendileri pilates yapmıyor ki.
Öğrencisini doğru yönlendirebilsin. Tecrübesi yok, bilmiyor. Instagram'dan falan böyle gördüğü bir videoyu öğrencisine hemen yaptırıyor. O zaman bir sakatlık ortaya çıkabiliyor veya komik görüntüler <laughs> ortaya çıkabiliyor.
Peki bu işin gerçekten şuradan diploması olan, şuradan sertifikası olan diye bir çeşitlendirmesi var mı?
Bana sorarsanız var. <laughs> Ama şimdi isim vermeyeyim, reklam olmasın.
Anladım. Ama
Yani benim aldığım yer gerçekten her şeyin duayeni olur ya, öyle bir yerden aldım. O yüzden çok detaylı da kendim de çalışarak öğrendikten sonra. Mesela benim aldığım dönemde 50 ders ver, 50 ders izle, sonra bana gel. Öyle sertifikanı vereceğim şeklindeydi. Bu doğru. Ama şimdi mesela normal bir sertifika programına gidiyorsunuz. 30 saat, belki 20 saat bir eğitim gibi bir şey görüyorsunuz başlangıç seviyesinde. Sonra al sertifikanı. Bu kadar basit oldu artık. Bence o kadar basit olmamalı.
peki hangi yaşta başlamak daha iyidir?
Pilates'e mi başlamak?
Evet.
Yani her yaşta başlanılabilir aslında. Gelişim çağında, yani benim 13 yaşında çalıştırdığım bir öğrenci vardı. Hem ileri derecede bir skolyozu hem de kifozu vardı. Onun üzerinde çalışırken çok keyif aldım. Çünkü bir şeyin geliştiğini görmek de beni mutlu ediyor. Yani o yaşta çocuğunu incelese anneler, babalar, bir duruşunun bozukluğunu fark etse ve götürse iyi bir eğitmene, çok ileriye dönük. Çocuğu daha uzun görünecek ve daha kendini kontrol edecek. Çünkü bütün çocuklar masa başında ve maalesef eğri büğrü oturuyorlar. Çantayı veya tek taraflı taşıyor. Yani
En yaşlı aldığınız öğrenciniz?
78 yaşındaydı. <laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok ya 78 yaşında ama tabii ona göre bir program düzenliyorsunuz değil mi?
Tabii ki. Yani vertigosu vardı ve onun için gelmişti. Onun üzerine biraz çalıştık. İyi de geldi kendisine. O da beni mutlu ediyor. Hani mutlu ayrıldıklarında ben de mutlu oluyorum.
Evet. Peki şimdi vertigo dediniz, skolyozu düzeltiyoruz dedik, boyu uzatıyor dedik.
Hı hı.
Başka ne için yok, uzun gösteriyor diyelim, tamam.
Boyu uzatmıyordur. <laughs> Ha, uzun gösteriyor kişiyi.
Peki başka ne için pilates yapılmalı sizce? Mesela şu grup, şu insanlar mutlaka başlamaları lazım dediğiniz bir grup var mı?
Yani kifozu olan kişilerin ne kadar erken başlarsa, kifoz halk dilinde kambur durmak olarak nitelendiriyoruz. Bence hemen başlamaları lazım. Yani fark ettiği anda.
Bir de sanırım nefesle çok bağlantılı değil mi?
kişi. Kesinlikle. Evet.
Nefesin ne gibi faydaları var? Pilates'te neden önemli nefes?
Yani çünkü hayatta neden nefes önemliyse bence pilateste de onu kullanabiliyor olmak lazım. Doğru nefes almayı bilmeyen kişiler var. Yani mesela burnundan nefes alıp ağzından vermesi gerektiğini bilmiyor. Hep burnunu kullanan insanlar var veya sadece ağzından nefes alıp veren insanlar var.
Burada onun ikisini birlikte.
Ya sistematik olarak böyle üretilmişiz. <laughs> Yani.
Yelda Hanım, sizin bir de beyin ameliyatı süreciniz oldu.
Evet.
Çok zorlu bir dönem olduğunu düşünüyorum ama
Aslında zor bir dönem fakat ben kolay geçirdim. Bunu da pilates yapmama borçlu olduğumu düşünüyorum ve antrenman yapmama tabii ki de. Ağustos ayında antrenman yaptım, çıktım, kapıda bir nöbet geçirdim. Epilepsi nöbeti gibi görünen bir nöbetti. Hastaneye gittik. Orada öğrendim ki beynimin sol tarafında bir tümör varmış. Sonra bir ameliyat sürecim başladı. Orada da çok sağ olsun benim öğrencimin öğrencisine ameliyat olmayı tercih ettim. Çok ünlü doktorlar var tabii ki ülkemizde ama ben Ali Bey'i tercih ettim. Kendisine çok güzel bir ameliyat geçirdik. Ameliyatım 9 saat sürdü. 4 saati uyanık olarak yapmak zorunda kaldılar. Çünkü konuşma merkezime çok yakındı. Ameliyat sonrasındaki bana faydası şu, çok hızlı toparlandım. Çok şükür. Yani ben 10 Ekim'de ameliyat oldum. <laughs> 10 Kasım'da ilk antrenman iznimi aldım ve başladım.
müthiş.
Yani herkes, doktorlar da hatta <laughs> şey dediler bana, hani biz de mi acaba <laughs> yapsak gibi oldu.
Peki nasıl fark edildi?
Çünkü tamamen bu şekilde başka bir baş ağrısı, herhangi bir güç kaybım, bir şeyim yok. Normal rutinimde çok güzel beslenen, normal hayatına devam eden iki çocuk annesi, <laughs> bir sağlıklı bir bireyim yani.
Birden ortaya çıktı.
Birden yani hiç beklemediğim bir anda oldu. Pıhtı atmış. Ondan sonra nöbet geçiriyorum. Sonrası işte süreç öyle ilerledi.
Ne kadar oldu?
İşte 10 Ekim'de daha yeni.
Bu sene.
Evet bu sene. <laughs>
O var, maşallahınız var. Gerçekten.
Ben de öyle söylüyorum.
Gelmiş geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Geçti gitti bitti diyorum, ona yol.
İnşallah bitti.
Sporcu olduğum için asistan doktorlar gelip hani kontrol ediyor. İşte kolunu kaldır, bacağını kaldır. Çocuklar ben kendime baktım, iyiyim, merak etmeyin. <laughs> Çünkü ilk önce ben kendimi kontrol ettim.
Baktım, iyi, her şey yolunda, <laughs> tamam.
Başkası olsa hayatı bir kenara bırakabilirdi. Bırakın pilates yapmayı.
Evet, ben bunun çok faydasını gördüğümü düşündüğüm için daha güzel devam ettim. Daha dört elle sarıldım. Dedim ki demek ki evet beynimize iyi bakmalıyız ama vücudumuza da iyi bakmalıyız aynı zamanda. Çünkü kontrol orada ama kontrol ettiği yerler de önemli. Oraları da kuvvetlendirmeliyiz bence.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki dersleri nerede veriyorsunuz? Daha çok.
Nişantaşı'nda stüdyo var. Çalışıyorum orada <laughs> sadece.
Orada ama sizinle pilates yapmak isteyenler bu salona gelebilirler.
Evet. Evet, gelebilirler.
Ya da burada Instagram hesabı yazıyor bizim ekranımızda. Oradan da size ulaşabilirler.
Tamam. Oradan bana ulaşabilirler. <laughs>
Süper. Peki şimdi konuştuk ama hamileler de pilates yapabilirler demiştiniz bize setten önce.
Kesinlikle yapar. Evet. Evet.
Yapabiliyorlar mı?
Bence yapmalılar.
Kaç aya kadar?
Benim şöyle doktor izniyle 3. 4. aydan itibaren başlayabilir. Doğurana kadar. Yani var öğrencim. <laughs> Yani dedi ki hocam senin sayende
Rahat doğurduk.
normalde oldu <laughs> tek seferde.
<laughs>
Yani çünkü bir pelvik taban çalışmaları çok önemli.
Evet.
Bu arada bu sadece hamilelik için değil, ileri yaşlar için de çok önemli. Çünkü idrar kaçırma problemi olan insanlar özellikle bence yapmalı.
Evet. Ben de siz değerli hocalarımızdan böyle öğrendim. Hep böyle aklıma geldiği anda hemen böyle bir çalıştırırım orayı.
Evet.
Peki hep kadınlar pilates yapar gibi bir algı var.
Aa,
Erkekler de yapıyor değil mi?
yapıyor tabii ki.
Program değişiyor mu? <chuckles>
Tabii ki değişiyor. Yani erkek kas grubuyla zaten kadın kas grubu aynı değil. Bir de beklenti de aynı değil.
Evet.
Erkekler daha çok böyle hani biraz sırtım açılsın, biraz hani o stres üzerimden gitsin, rahatlayayım diye geliyor. Vücut yapmak için pilates kullanılır mı? Neden olmasın tabii ki. Ama kadınların daha çok selülit için hocam sıkılaşır mıyım, popom kalkar mı, karın kaslarım görünür mü <laughs> gibi şeyler için gelenler çok var. Mesela arka kol <laughs> diyorum.
Hı hı.
Hani gibi sallanıyor ya hani.
Aynen.
<laughs> Onlar için gelen çok var. Evet, faydası var.
Var. Peki sormuştum bu soruyu ama gene sorayım. Tam çünkü orada tekrar sormam gerekiyor.
Tabii. Hı hı.
Başka sporlar yaparken de mesela vücut geliştirmeye giderken de bir yandan da pilates yapılır.
Hı hı. Yapabilir, evet.
Değil mi?
Bence yapmalı hatta. Çünkü vücut geliştirme yapan kişilerin daha çok kas grupları dar dar olduğu için hani pilates daha çok uzun çalışmalar yaptığı için hani kombin yapılabilir. Ben öyle yapıyorum kendim en azından, onu açıkça söyleyeyim. Sadece pilateste kalmıyorum. Fonksiyonel antrenman yapıyorum. Mobilizasyon mutlaka ve mutlaka pilates. Yani onları gün gün bölüyorum kendim. Bence öğrencilerime de öyle uyguluyorum. <laughs> Hepsi şu anda <laughs> kettlebell çalışmaları çok fazla kullanıyorum. Aktif seviyorum. Öğrencilerime de <laughs> uyguluyorum.
Harika. Peki Yelda Hanım, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok doğru bilgiler verdiğiniz için Pilates'te. Çünkü birçok kişi bu konuda yanlış şeyler yapıyorlar.
Kesinlikle.
Sonra bir daha Pilates'ten uzaklaşıyorlar.
Maalesef. Evet, insanlar yani elinde telefonla öğrencisini çekeyim derken birçok komik görüntü, <laughs> düşmeler, kalkmalar, öğrenci sakatlıkları. Dolayısıyla insanları bunlar korkutuyor.
Evet.
Yani eğitim, eğitim, eğitim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda da başarılarınızın devamını dileriz. Tekrar da bir rahatsızlık geçirmem gelmiş geçmiş olsun. Bu programda bitirdik onu.
Geçti gitti bitti. Yol.
Harika. Çok güçlüsünüz zaten. Yakışmaz size. Sağ olun.